Mustafa, benim için markete gidebilir misin anneciğim? Mustafa ama ekmeğimiz bitmiş. Markete gitmen gerekiyor anneciğim. Benim için lütfen gider misin Mustafa'cığım? Benim için. Ekmeğimiz yok ama. Gidecek misin? Tamam, sen hazırlanınca bana seslen, tamam mı? Hadi bakalım, ben gidiyorum.
Markete yakışır. Hava birazcık soğuk. Yapamadım. Anne.
Hazır mısın Mustafa? Mustafa ne giydin sen böyle? Mustafa babanın ayakkabısı ve montunu giymişsin. Böyle markete gidilir mi Mustafa? Kocaman olmuş ama bunlar sana.
Evet.
Çok da komik olmuşsun. Babanın yeni ayakkabısını ve montunu giymiş Mustafa. Böyle markete gidecekmiş.
Hadi görüşürüz.
Ama bunlar kocaman olmuş sana. Gel buraya, öyle gidilmez.
Ya.
Gelsene. Bir bak, kolların içinde kaybolmuş. Dur bakalım.
Olmuş.
Kolların yok, gördün mü Mustafa?
Küçük olmuş anne ya.
Ayakkabı dersen ayağın içinde kaybolmuş. Mustafa böyle markete gidilmez. Küçük mü oldu, büyük mü oldu?
Tutamam kelimeleri.
<laughs> Mustafa montun ve ayakkabının içinde kaybolmuş. Böyle markete gidecekmiş.
Yes.
Çok komiksin Mustafa.
Bir de babamın şapkası.
<laughs> Çok komik olmuşsun. Böyle markete gidilmez.
Hadi bay bay.
Ya Mustafa hala gidiyor bakın ya. Mustafa böyle markete gidilmez.